Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte online dersler hakkında konuşacağız. Daha önce online'da ders almış biri olarak söylüyorum ki online dersler en kafaya takılmayacak dersler olarak görülür. Aman canım, online'da ne olabilir ki, en kötü ihtimal sınavlara yakınken açıp açıp izlerim diyorsunuz. Ama yanlış düşünüyorsunuz. Hele hele şu an bütün dersleriniz, hele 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 hele. Hele şu an bütün dersleriniz, yani altı sekiz dersiniz online'dayken aman efendim vizeye yakın kala izlerim hepsini tek tek demeyin. Hem düzeninizi bozmayın hem de kendinize fazla yüklenmeyin. Sizin için en yakın arkadaşımla birlikte konuşarak hem online dersleri hem de online derslerden sonra neler yapabileceğinizi güzel bir şekilde derledik dokuz maddede. Ama öncesinde şunu belirtmek istiyorum ki bu süreç bir tatil değil. Bunu bir kere kafanızdan çıkarın. Evde yan gelip yatmanızı gerektiren bir süreç değil. Düzen kurmanız, düzen oturtturmanız, hatta ve hatta yeni düzenler edinmeniz için mükemmel bir fırsat. Y K S öğrencisiysen, üniversite öğrencisiysen, L G S öğrencisiysen her şey çok mükemmel olabilir. Çok güzel bir süreç, değerlendirmen gerekiyor. Gerçekten söylüyorum. Unutmayın ki evde kalıyoruz ve ders çalışıyoruz. Bu süreçte bunu yapmak en önemlisi. İlk olarak odakla başlamak istiyorum. Hepimizin odakları online derslerde daha çok bozuluyor. Çünkü karşındaki gerçekten karşında olmadığı için birazcık odak sıkıntısı yaşıyorsun. Birazcık. Tamam tamam. Fazlaca odak sıkıntısı yaşıyoruz hepimiz. Çünkü işte annemizin sesi geliyor, babamızın sesi geliyor, kardeşimiz ağlıyor. Nasıl olsa evdeyim, yemek yiyeyim, bir şeyler içeyim falan diye düşünüyorsun. Ama bunu yapmayın. Lütfen. İçmek istediğiniz şeyler maksimum kahve ya da su olsun. Hani derste gerçekten karşınızda hoca varken neler yapabiliyorsanız onu yapın. Kendinize bu sınırı tanıyın ve okuldaymışsınız gibi hareket edin. Odağınız gerçekten derslerde olsun. Odağınızı dağıtacak hiçbir şey yapmayın. Yani gidip salonda çalışmayın mesela. Bütün herkesin ortak alanında çalışmayın. Odanıza çekilin. Odanız yoksa kendinize bir alan yaratın ve ailenizden rica edin. Girmesinler o alana. Ve bence ikinci maddemiz en önemlisi. Çünkü bunu yapanları gördüm. Yatakta çalışmayın. Yatakta ders çalışılmaz. Yatakta ders dinlenilmez. Kalkın ve masa başına geçin. Benim bu konudaki avantajım avantajım Benim bu konudaki avantajım şöyle ki ben masaüstü bilgisayardan ders dinliyorum. O yüzden de masa başına geçmek zorundayım. Defterinizi, kitabınızı, kaleminizi alın ve masa başına geçin. Düzeninizi bozmayın. Bu da üçüncü maddem. Kesinlikle ve kesinlikle düzeninizi bozmayın. Eğer bilgisayardan not alıyorsanız e, yan tarafta sekme açıp bilgisayardan not almaya devam edin. Ama defter ve kalemle not almaya devam ediyorsanız kendinize bir alan oluşturun ve orada not almaya, fosforlu kalemlerinizi kullanmaya, renkli kalemler yapmaya devam edin. Düzeni bozmanız demek sizin şu an için her şeyi bozmanız demek. Düzeninizi bozmayın. Hocanız gerçekten karşınızda. Böyle düşünün.
Şimdi şöyle ki bazılarımız telefon ve tabletlerden dinliyor. Ee, ben bilgisayardan dinlemeyi tercih ediyorum çünkü telefon benim dikkatimi dağıtıyor. Yukarıdan gelen bildirimler. Bunu yapamıyorsanız, yani masaüstü bilgisayardan ya da laptop'tan dinleyemiyorsanız, tablet ya da telefondan dinlemek zorundaysanız derslerinizi lütfen ama lütfen bildirimlerinizi kapatın. E, uçak modunu alamazsınız çünkü Wi-Fi'ye bağlanmanız gerekiyor. Telefonunuzun ayarlar kısmında, bildirim kısmında işte tek tek bütün uygulamaların bildirimlerini kapatma gibi bir özellik var. Girin ve oradan bildirimlerinizi kapatın. Çünkü yukarıdan gelen her bildirim sizin dikkatinizi dağıtacak ve sizin onu okumanızı sağlayacaktır. Hocanın anlattığı geçti mi, gitti mi? Bay bay hocanın anlattığını. Bu aslında hem online dersler için hem de birazcık daha sağlığınız için gerekli bir şeylerden biri. Ee, eminim ki ara veriliyordur. Ara verildiğinde telefonunuzu, tabletinizi, laptopunuzu her şeyden birazcık uzaklaşın. Televizyona bakmayın. Ne kadar ara veriliyor bilmiyorum. on dakikaysa on dakika, bir buçuk saatse bir buçuk saat. Böyle biraz bakmamaya çalışın. Hem göz sağlığınız, hem beden sağlığınız, hem de birazcık daha kendinizi dinleyebilme fırsatını yakalayın. Evdesiniz ve bunu değerlendirin. Yatın yatağınıza, kitabınızı okuyun. Uyumayın ama. Sakın uyumayın. Tonlarca şey var. Gidin yemek yiyin. Yemek yemeyi severim. <laughs> Yemek yiyin. Çünkü neden? Karantinadan sonra hepimiz yüz kilo olmalıyız. Gelelim bir de benim gibi yüzde yüz bütün dersleri online olmayanlara. Merhaba. Canım kardeşlerim. Sarılıyorum hepinize. Şöyle ki benim derslerim online'da görülmüyor. Yani bazı derslerim online'da yok. O yüzden de slaytlardan biz kendimiz çalışmaya çalışıyoruz. Bakın, çalışmaya çalışıyoruz. Bu önemli bir detay. Bunun için ne yapıyorum? Sesli okuyorum. Sanki hoca benmişim ve sınıfta yüz kişi varmış gibi ben anlatıyorum. İşte bu böyledir, bundan dolayıdır, şöyledir, şunu şöyle ekleyin, bunu buraya koyun, bu, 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 bu deyip karşımdakini ya da karşımda insanların olduğunu hayal ederek ders anlatıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz slide okumaları için ve slide'ı bir kere okumayın. Birkaç kere okuyun ve iyice anlayın. Gerçekten birini anlatabilecek boyutta olmalısınız. Bu da birkaç kere okuyarak, yazarak, çalışarak olur. Bittikten sonra muhakkak çalışın. Gerçekten söylüyorum, muhakkak çalışın. Çünkü ben eminim ki online'lar daha iyidir. Çünkü online'da anlatan bir hocanız var. Dikkatiniz dağılmadan dinlediğiniz sürece online'dakine gerçekten bir eğitim alıyorsunuz. Ama slaytlardayken okuyup geçiyorsunuz. Bu çok yanlış. Yedinci maddemize gelirken bir Nehir Arat atasözü der ki, bugünün işini yarına sakın bırakma.
Eğer dersin bugün işlendiyse tekrarını bugün yap. Eğer dersine bugün ödev verildiyse bugün çalış ve bugün o ödevi bitir. Çünkü yarın başka bir iş çıkacaktır. Emin olabilirsin ve bugünün işini yarına bırakma mottosunu hayatınızın bir köşesine kocaman altın harflerle yazın. Çünkü bu sizin gerçekten düzenli çalışmanızı, her işinize yetişebilmenizi, her şeyi ama her şeyi halledebilmenizi sağlayacaktır. Bunu gerçekten uygulamaya başladığımdan beri her şeye ama her şeye yetişebildiğime inanıyorum. O yüzden daha çok iş istiyorum hayatımda. Aslında az önceki maddede biraz değindim ama sıcağı sıcağına, boş oturacağımızda kalkıp ders çalışabiliriz bence. E, ders çalışmak istemiyorsak kitap okuyabiliriz. Hani bunları yapabiliriz. Beynimizi çalıştırmaya devam edebiliriz. Bu karantina gerçekten hepimizin kendi içine dönmesi için, kendinden bir şeyler bulması için çok güzel bir süreç. Bu karantina sürecinde hepimiz ama hepimiz sevdiklerimizi çok özlüyoruz. Ben ailemle yani gerçekten uzak duruyorum hepsinden. Çünkü ailemden hiçbirine hiçbir şekilde bir şey olsun istemiyorum. O yüzden de hepsinden e, sosyal mesafe koyuyorum araya. Aynı evin içinde evden dışarı çıkmamış olmamıza rağmen bunu yapıyorum. Öyle düşünün. Her ihtimali göz önünde bulundurmak zorundayız. Bu süreç hepimizin kendi içine döndüğü, kendimize baş başa kaldığımız ve ufak anların, ya bir arkadaşına kahve içmenin bile bu kadar değerli olduğunu fark etmediğin zamanlara üzül bence. Çünkü şu an bunu fark etmen için mükemmel bir zaman. Bu süreci eğer tembelliğe odaklanmadan geçirirsen, gerçekten söylüyorum, bittiğinde yeni bir sen olarak başlayacaksın. Yeni bir ben olarak başlayacağım. O yüzden kendi içimize dönelim, tembelliklerimizden arınalım ve ders çalışalım. Tam bir anneyim. Son ama son seçeneğim. Programını yap ve uygula. Önünde ne kadar sürecin olduğunu bilmiyorsun. Bir haftalık her hafta bir program yap kendine. Neleri yapman gerekiyor, neleri yapmaman gerekiyor. Neleri bu hafta içinde halletmen gerekiyor. Ödev teslim tarihlerini, her şeyini programında gör ki ona göre hareket et. Ben zaten ajanda kullanmayı seven biriyim. Program yapmayı da çok seviyorum. Her şeyi böyle programla yapmaya çalışıyorum. Her şeyi düzene oturtturabilmek, her şeye yetişebilmek için plan, program çok önemli. Sınavlara çalışırken hangi sınava ne kadar ayıracağını bile yazman senin açından çok önemli olacaktır. O yüzden her pazartesi günü sizi programa davet ediyorum. Bilmiyorum, bu sefer çok konuşmadım gibi hissediyorum. Her şeyi böyle öz öz anlatmaya çalıştık. Gerçekten e, en yakın arkadaşım Nehir'le birlikte bunu tanış, yani tartışırken birlikte böyle ikimiz de ham cümleler, ham şeyler kurmaya çalıştık. Birbirimize aktarırken böyle beş dakikalık ses notları falan attık. Birbirimizi anladıktan sonra bunu nasıl tek cümle halinde anlatabiliriz, size nasıl öz şekilde anlatabiliriz diye uğraştık. Bu video için uğraştık biz lütfen.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımın her geçen gün büyüdüğünü görmek bana güç veriyor ve bu videoları çekmek için daha da motive oluyorum. Siz online derslerde neler yapıyorsunuz? Nasıl çalışıyorsunuz? Bize verebileceğiniz taktikleriniz var mı? Eğer varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha doğrusu bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla evde kalın diyorum. Lütfen zorunda olmadıkça evden dışarı çıkmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.